Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yaklaşık bir ay sonra sizlerle güzel bir Lepistes ve L144 Longfin vatozlarla beraberiz. Sizlere 2 veya 3 tane akvaryumumu göstereceğim bugün. Bir süredir video çekemedim. Bu arada beni tanımayanlar için ben Kaan. L144 Longfin ve özel tür Lepistes üretimi yapıyorum. Aynı zamanda da maymun kafa diye bir türün üretimini yapıyorum. Yani Instagram adresim Akvarist Kaan. Ve yine YouTube'dan da beni takip edip videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Evet, videoya başlamadan önce ufak bir bilgi verdik ve şimdi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi güzel bir sayıda Lepistes yavrumuz var. Şöyle damızlıklarımızı da gösterelim. Damızlıklarımız cidden çok kaliteli. Yıllardır ürettiğim aynı damızlıklarım bu arada. Hiçbir değişiklik yok damızlıklarda. Sürekli alttan gelen yavrulardan tazeliyorum. Bugün sizlere Lepistes ve Vatoz üretimi ile ilgili biraz sohbet yapacağız sizlerle. Özellikle bu iki tür benim yıllardır severek beslediğim, ürettiğim ve zevk aldığım türler. Lepistes ve Vatoz bence beraber çok yakışıyorlar. Şöyle damızlıklarımızı da gösterelim filenin içinden. Bakın arkadaşlar, eğer üretim yapmak istiyorsanız kesinlikle bu tarz bir sistem kullanın. Daha önceden de videolarımı takip edenler varsa yine ben bu sistemle üretim yapıyordum hep. Yani gayet güzel. Benim bu file sistemim 40 x 25 x 20 gibi bir boyutu var. Akvaryumum yaklaşık 80 veya 75 santim. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 40 santimlik bir filede üretim yapıyorum. Burada sanırsam 7 dişi 6 erkek olması lazım. Özellikle albino full red'lerde bir dişi bir erkek oranı önemli. 2 dişi bir erkek oranı istiyor bazı arkadaşlar veya öyle besliyorlar. Ama albino balıklarda, full red'lerde döllenmenin tam olması, düzgün yavru verimi açısından 1'e 1 oran tavsiye ediliyor. Yani ben bu şekilde güzel bir üretim yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu akvaryumlarımdan biri. Ben bu yavrulara canlı artemia ve haftada bir kere su değişimiyle %25, %30 su değişimiyle bakıyorum. Bunlar daha çok yeni yavrular, birkaç günlükler. Arada birkaç tane büyüklerden de var. File sistemim yoktu uzun zamandır. O yüzden çok fazla üretim yapmıyordum.
Ama artık tekrardan lepisteslerimize, vatozlarımıza böyle ağırlık verip onlarla haşır neşir olalım istedim. Gördüğünüz gibi burada da bayağı bir genç damızlık vatoz oldu elimde. Bunlar hep kendi yavrularımdan büyüttüğüm vatozlar. Mesela şurada çok güzel bir dişi var. Bunlar artık yavaş yavaş olgunluğa ulaşıyorlar. Şuradaki mesela bir erkeğe benziyor. Erkek yani muhtemelen %99 erkek. %100 erkek hatta. Çünkü hafiften bıyıkları terlemiş. Bir ay sonra bunu merak ediyorum. Nasıl olacak? Çünkü bu balığın da yapısını çok beğeniyorum. Yine arada daha ufak yavrular da var. Burada da yine bu şekilde. Burada var. Şöyle güzel bir balığımız var. Buralarda hep vatoz yavrularımız var. Dediğim gibi arkadaşlar, hani lepistesleri bu şekilde file sistemiyle beslerseniz yavru kaybını minimuma indirirsiniz. Bu da size ciddi bir üretim sağlar. Şimdi diğer akvaryumu da göstereceğim sizlere. O akvaryumda da damızlık L144 long finlerim. Ve yine bir erkek iki dişi yine full red lepisteslerim var. Full red harici şu anda elimde bir de Blue Dragon'lar var. Onları da yeni aldım. Belki Bursa'da oturanlar varsa size tavsiye edeyim. Ali Şahin var. Çipet Pet Shop. 10 yıldan uzun süredir tanırım Ali abi. Hafta sonu Bursa'ya yakın geçiyordum. Direkt Bursa'dan geçmeyecektim. İstanbul'dan İzmir'e, İzmir'den İstanbul'a daha doğrusu dönüşüm vardı. Ali abiye de canlı canlı bir uğramak istedim. Çünkü çok uzun yıllardır tanırım. Ali Şahin Çipet Pet Shop. Neredeyse çok değişik her türlü vatoz ve lepistes bulabileceğiniz bir yer. Hem pet shop hem üretimhanesi de var. Kesinlikle sizlere, Bursa'daki arkadaşlara, Bursa'da olmasanız da sizlere şehir dışı gönderim yapabiliyor. Ona gitmenizi tavsiye ederim. Veya irtibat geçmenizi tavsiye ederim. Vatoz ve lepistes konusunda. Ondan aldığım Blue Dragon'larım var. Size onları da göstereceğim. Şimdi bir damızlıklarımızın olduğu akvaryuma bakalım. Şu şekilde.
Damızlık yine lepisteslerimizden. Şu yansımayı nasıl yok ederiz? Şöyle yaparsak. Lepistesler hep belden kırmızıdır bendekiler. Ve big dorsal. Hatta sizlere şunları şöyle bir dakika. Şu şekilde eğer lepisteslerden yakalayabilirsem size bu şekilde göstermek istiyorum damızlıkları ki balıkların kalitesini anlayabilin. Şimdi şunun içine damızlıklardan koyacağım ama ilk önce balıkları yakalamam lazım. Bir tane yakaladık bile. Erkek bakın. Finleri çok güzel. Evet. Bir tane de dişi koysak yeterli olur diye düşünüyorum. Yavrular da geliyor öyle. <laughs> Evet. Bakın arkadaşlar. Finlere bakın. Lepistes aldığınızda dikkat edeceğiniz en önemli unsurlardan biri balıkların üst finleridir. Dişiler özellikle belden kırmızı, orijinal albino full red, big dorsal. Çok kaliteli ve temiz balıklar. Yani yıllardır da ürettiğim kan, alttan gelen yavrulardır bunlar. Gayet temiz balıklar. Üretim düşünenlere tavsiye ediyorum bu balıkları. Ben zaten hiçbir şekilde beslemediğim balığı veya gitmediğim bir pet shop'u, üreticiyi kendi akvaryumuma sokmayacağım balığı sizlere tavsiye etmem. Çünkü o bir heves işi ve kimsenin hevesinin kırılmasına gerek yok. Sonuçta bu bir hobi ve insanlar bundan zevk almak istiyor. Zevk almak için de kaliteli balıklar beslemek lazım. Onlar da bizde mevcut. Bizde yoksa bile ben sizlere kaliteli, güvenilir, sevdiğim arkadaşlara yönlendiriyorum. Yine bakın burada da ciddi bir üretim var. Burası benim ana L144 Longfin damızlık tankım. Bakın erkeğimiz. Müthiş bir erkek.
Çok rahatsız etmeyelim. Dişiler yine arkada. Demin geziniyorlardı da ben böyle ayaklanınca biraz şey yaptılar. Rahatsız oldular. Burada yine dediğim gibi Ali Şahin'den aldığım Dragon, Blue Dragon'lar. Şöyle gösterebilecek miyim? Bu arada çekim olayım biraz sıkıntılı şu an çünkü evimin kilerinde bunlar. Kilerde de alanım biraz dar. Ama bunlara güzel bir yer ayarlayacağız. Buradan zaten yakında taşınacağım kentsel dönüşüm dolayısıyla. O zaman cidden güzel bir üretimhane yapmak istiyorum. Bakın şöyle göstereyim balıkları size. Bunları üreteceğim inşallah. Bunlardan da sizlere yavrular sahiplendireceğim. Balıklar bu şekilde. Burada da yine bir çift LDA var. Bakayım küpün içinde mi? Erkek. Evet, erkek küpün içinde. Bunları da üretmeye başlayacağız inşallah. Bunlar yeni geldi bize. Güzel balıklar. Balıkların kondisyonunu düzgün tutmaya çalışıyorum. Bunları da göstereyim mi size? <laughs> Küçük şey elime alabilirsem şöyle erkeği elime alsam size göstereceğim de. Lepistesleri. Ah, kaçtı elimden. Hadi ha. Gayet güzel bir görseli var. Uzun zamandır istiyordum bunları. Vallahi orada görünce dayanamadım. Çünkü kulakları ciddi anlamda güzel, fil kulak şeklinde. Ve desenleri de çok güzel balıkların. İthal gelmişler. İthal gelenlerin yavrularıydı bunlar sanırsam. Öyle hatırlıyorum. Ama cidden kaliteli balıklar yani. Renkler, kondisyon, finler 10 numara. Bakalım bunları da üretip inşallah sizlere sahiplendireceğiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Ara ara atıyorum işte. Ayda bir kere atmaya çalışıyorum en azından. Daha düzenli bir yer yaptığım zaman daha çok video gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda belki yeni genç damızlık maymun kafalarımızı tanıtırım sizlere tekrardan. Görüşmek üzere. Bana istediğiniz her şeyi Instagram Akvarist Kaan veya YouTube'dan yorumlara yazabilirsiniz.